Merhaba arkadaşlar. Bugün tuttuğumuz palamutları Trabzon yöresine ait palamut ekşitmesi yapacağız. Palamutumuzu temizledikten sonra parçalar haline böldük ve yapım aşamasına geçtik. Şu anda tereyağımızı koyduk. Altını açıyoruz. Eritiyoruz. Eritirken bu arada kullanacağımız malzemeler bir diş veya iki diş keyfe keder sarımsak, soğanlarımızı böyle dilimliyoruz. Şu anda yağımızın erimesini bekliyoruz. Eridikten sonra sarımsağımızı tereyağında hazırlayacağız. İlk etapta. Ondan sonra soğanımızı videoda da göreceksiniz zaten. Bu sene palamut mevsimi bol geçiyor. Bereketli. Bugün de gittik. Balıklarımızı tuttuk.
Şimdi soframızı şenlendireceğiz.
Sarımsaklarımızı attık. Tereyağında şöyle birer tur gezdiriyoruz. Alt üst yapıyoruz. Bu kadar yeterli olacaktır. Hemen ardı sıra soğanımızı koyacağız. Böyle. Evet. Şöyle ellerimizi biz daha önce yıkadık. Soğanlarımızı da tereyağında kısık ateşte çevirerekten. Evet arkadaşlar, soğanlarımız iyice kendini bırakıyor. Bıraktıktan sonra 3 tane domates, 4 tane de olabilir. Rendeledikten sonra karıştırıyoruz. Balığın sayısına göre, yoğunluğuna göre, evet, böyle karıştırıyoruz, alt üst yapıyoruz.
Karıştırdıktan sonra biraz daha ateşimizi açabiliriz. Soğanlarımızın yumuşamasına dikkat ediyoruz. Domateslerimiz kaynadıktan sonra, suyunu çektikten sonra bir bardak içme suyu atıyoruz. Evet. Sonrasında kaynar vaziyetini aldıktan sonra tepeleme bir çay kaşığı tuz atıyoruz. Tuzu attıktan sonra karabiber, isteyen kırmızı biber de atabilir. Bunları gene karıştırıyoruz. Yarım da limon kattıktan sonra kaynamada bekliyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra yapacağınız tek şey palamutları şöyle sıra sıra üzerine sosumuzu dizmek. Evet. Şöyle dizdikten sonra son aşamada tereyağı üzerine ekliyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı diyeyim. Yemek kaşığı tereyağı ekledikten sonra üzerine maydanoz işlemi yapacağız. Biraz daha yağ eridikten sonra bunu yapacağız. Çünkü tadını bıraksın. Evet. İşlemimize tekrar böyle Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık 15 dakika bekliyoruz. 15 dakika sonra maydanoz atacağız üstüne ve servise hazır duruma getireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, kısık ateşte piştikten sonra 15 dakika altını kapatıyoruz ve üzerine maydanozlarımızı şöyle yapayım tutaraktan serpiştirerek, dilim sürçtü galiba, serpiştiriyoruz. Evet, böyle sıyıralım. Evet. Yemeğimizi yaklaşık 15 dakika, 20 dakika dinlendirerek ağzını kapatıyoruz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, dinlendirdikten sonra yemeğimizi böyle servis yapıyoruz. Evet. Harika görünüyor. Resmen dağıldı. Evet. Tamamdır. Böyle yemeğimiz servise hazır. Herkese afiyet olsun.